Arkadaşlar merhabalar. Şimdi genelde e, arkadaşlarımız soru çözülmesini istemişler de onlara bir etkinlik olsun diye internetten bir test buldum. Onu beraber çözelim. Açıkçası kendim hazırlamadım. Zaten çalışacağınız yerleri ben söylemiştim. Şimdi bilgisayar bilimleri nokta com'da buldum bunu. Site bana ait değil, onu söyleyeyim. Soruları çözersek. Aşağıdakilerden hangisi bilişim teknoloji ve internet kullanımına dikkat edilmesi gereken etik değerlerden değildir? Fikri mülkiyet. Adamın o e, şeydeki, eserdeki hakkı. Erişim, ulaşma izni, gizlilik, bilgilerin gizliliği, doğruluk, bilginin doğruluğu. Algoritma bizim arkadaşlar e, kodlamayla ilgili bir yer. E, kafanızı karıştırmak için konulmuş. İkinci soruya geçelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bilişim teknolojilerinin ve internet kullanım, kullanım sırasında uyulması gereken kuralları tanımlayan ilkelere bilişim etiği denir. Bilişim, bilişim, bilişim etiği. Doğru. Bilişim teknolojileriyle ilgili interneti kullanan bireylerin yanlış bir davranış sergilemesi engel olarak onları güvence altına almaktır. Bilmiyorum, saçma bir cümle olmuş. Bilişim etiği, bilişim teknolojinin kullanımı esnasında toplum tarafından kabul görülen uyulması gereken kurallar bütünüdür. Evet, bunların zaten ikisi birbirine bütünleştirmiş. Bilişim teknolojinin kullanımında yaşanan etik sorunların dört temel başlık: fikri mülkiyet, erişim, gizlilik ve doğruluktur. E şıkkında hepsi demiş. B'ye bakalım. Bilişim teknoloji ve interneti kullanan bireylerin yanlış bir davranış sergilemesi engel olarak onları güvence altına almaktır. De ne güvence altına almaktır? Aslında burada bir ilginç bir şey var. Bence E işaretleyelim. Doğru diyor da B'de bir şey var arkadaşlar. Düşüklük var. Creative Commons ile ilgili te, e, telif hakları konusunda esneklik sağlamaya başladı. Eserlerin sahibini koruyarak eserlerin <clears throat> kolaylaştırıcı maddeleri kar, kar amacı gütmeyen kuruluştur. Tanımını yapmış. Doğru. Bu organizasyona dahil olan eserler kaynağı belirtmek şartıyla belirli kısıtlamalar göz önünde bulundurularak kullanılabilir. Doğru. Burada bir reklam geçmiş. C C lisansı eserler bu kısıtlamaların yalnızca birine sahip olabileceği gibi birden fazlasına aynı anda sahip olabilir. Doğru. Atıf eserin ilk sahibinin belirtilmesi koşuldur. Doğru. E şıkkı hepsi doğru. Bazen yanlış yapıyorum ya, arkadaşlara da şey oluyor. Hızlı okuyunca. Bakın çok güzel bir soru. T R ne ifade eder? Ülke kodunu. Haydi cevapla doğru. Korkmayın ya. İnternet ortamında uyulması gereken etik kurallarla ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Bunu çalışmanıza bile gerek yok. Bir durum karşısında internette nasıl davranmanız gerektiği konusunda kararsız kaldığımızda ailemize tanışabiliriz. Doğru.
İnterneti yeni kullanmaya başlayanlara anlayış gösterip yardımcı olmak için ve yol göstermek gerektiği unutulmamalıdır. Doğru. İyi şeyler yani. İnterneti kullanırken her kültüre ve inanca saygılı olmak gerekiyor mu? Doğru. Cevap A çıkıyormuş ya. Sondan başladım bir de. İnternette yüzünü görmediğimiz, sesini duymadığımız kişilere saygı kuralları çerçevesinde davranmamız gerekmez. Çok saçma bir cümle. Bize yapılması hoşlanmadığımız davranışı başkalarına yapmaya kaçınmalıyız. Doğru. Cevap B. altı. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Siber suç. Bilişim teknolojileri kullanılarak gerçekleştirilen her türlü yasa dışı işlemdir. Suç, yasa dışı işlem. Doğru. Siber saldırı, hedef seçilen bilgi sistemlerine veya iletişim altyapılarına yapılan planlı ve koordineli saldırıdır. Doğru. Siber savaş, farklı ülke. Bakın savaş ne dedim? Ülkeler arasında olur dedim. Farklı ülkeler arasındaki şeydir. Sınırlama ve koordine nükleer bomba saldırılarıdır. Tabi burada nükleer bomba saldırılarıdır kısmı sizin şu ülkeyi görüp atlayacağınızı düşünmüş. Sorunun tamamını okumayı unutmuyoruz. Siber terörizm, hükümetleri toplumu ya da işte toplum, terörizm, hükümetler geçiyor. Doğru. Siber zorbalık, bilgi ve iletişim teknolojisini kullanan bir birey ya da gruba özel ya da bir tüzel kişiliğe karşı yapılan ilişkisel tarzda zarar verme tümüdür. Doğru. Biz nükleer saldırı yapmıyoruz. Şimdi devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Parola ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Parola büyük küçük harfler ile noktalama işaretleri ve özel karakterler içermelidir. Evet, içermelidir. Çok önemli. Parola aksi belirtilmedikçe en az sekiz karakter uzunluğunda olmalıdır. Evet. Parola başkaları tarafından tahmin edilebilecek ardışık harfler ya da sayılar içermemelidir. Doğru. Parolalar basılı ya da elektronik olarak hiçbir yerde saklanmamalıdır. Doğru. Başta e-posta adresi parolası olmak üzere farklı bilişim sistemleri ve hizmetleri için aynı parolanın kullanılması gerekir. Ayrı parolaların kullanılması gerekir. Doğru cevap E şıkkı. Aşağıdaki parolalardan hangisi daha güvenli ve güçlüdür? Ne dedik? sekiz karakter, içinde büyük küçük harf, rakam ve işaret bulunacak. Bakalım. Burası beş, sekizden küçük. Ele. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz nokta vesaire yok. Ele. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu kalsın. Şimdi şuraya bakalım. dört, yedi, üç, altı, yedi, sekiz. Bunu işareti yok. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın normalde şunu işaretlersiniz değil mi? Ama bence cevap budur. Sizi sırf yanıltmak için uzun verilmiştir. Doğru cevap C'yi bir kontrol edeyim de. Evet. dokuza gelelim. Zararlı programlara karşı alınacak tedbirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ben böyle genelde farklı sıralardan okumaya başlıyorum ki belki de direkt cevabı bulurum diye. Öğrencilikten alışkanlık. Bilgisayara antivirüs ve internet güvenlik programları kurularak bu programların sürekli güncel tutulmaları gerekli değildir. Yanlış, gereklidir. Tanınmayan ve güvenilmeyen e-posta ve ekleri kesinlikle açılmamalıdır. Doğru. Ekinde şüpheli bir dosya olsa bile e-postalar hemen açılmalı. Yanlış. Faydalı içerik barındıran ya da ülke genelinde tanınan web sitelerine uzak durulmalıdır. Çok saçma bir cümle. Lisanssız ya da kırılmış programlar güvenlik açığı oluşturmaz. Çok saçma bir cümle. B şıkkımız doğru cevap olması gerekiyor. Son sorumuz. Bilgi işlemsel düşünme aşağıdaki özelliklerden hangilerini barındıran bir problem çözme sürecidir? Problemleri bilgisayar veya başka araçlar yardımıyla çözülebilir hale getirme. Algoritmik düşünme çevresinde çözümleri otomatikleştirme. Kaynakları verimli bir şekilde kullanarak uygun çözüme tanımlama ve çözümleme uygulama. Bulunan çözümü farklı problemlere transfer etme ve geliştirme. Arkadaşlar dördü de doğru. Beşinci şıkkımızda o zaman ne oluyor? Doğru oluyor. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki test çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.